Arkadaşlar, bir sonbahar havasında dolaşıyoruz. Hava da çok güzelmiş burada, Almanya havası arkadaşlarım. Cansınız. Biraz bahar havasında sizi dolaştırayım. Almanya dafırı böyle arkadaşlarım. Boyda yok ki, ne yapayım. Sizi çok seviyorum arkadaşlarım. İyi ki varsınız, cansınız. Arabalar da buraya kuyruk oluşmuş. Hava öyle bir güzel ki Almanya'da. Mis gibi hava var arkadaşlarım. Sen biraz geriye çekil de şu otoban yolu çekeceğim. Biraz da yolu çekeyim size. Bakın arkadaşlarım. Böyle yollara arabalar geliyor. Böyle yol var. Ben arabanın altına gireceğim. <laughs> Neredeyse girmeden <laughs> halledeyim. Özür dilerim. Cansınız arkadaşlar. Biraz çekeyim, kapatacağım. Böyle şeyler var. Almanya'nın böyle yazılar var. Cansınız arkadaşlarım. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. 2 dakikada olsun kapatacağım arkadaşlarım. Son bahar havası. İşte Herbst diyorlar. İlkbahar mı diyorlar? Ah, Türkçesini unuttum da. Kışa doğru gidiyoruz. İşte burada inşaat varmış. Bakın arkadaşlarım, Almanya'nın caddelerini çekeyim. Gidiyor lan gidiyor. Ali abi dediği gibi. Sizi çok seviyorum arkadaşlarım. İyi ki varsınız. Cansınız. Az kaldı 2 dakika olmasına. Ciao Bella.